Merhaba arıcı kardeşlerim, sevgili takipçilerimiz. Şimdi arkadaşlar bölmelerde kontrolüme devam ediyorum ve uzun zamandır bir kontrol etmediğim bir bölmem. Bununla karşılaştım arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Ana arı belki üzerine yumurta da atmış olabilir. Bilmiyorum, arı belki yoğunluktan da petek istemiş olabilir. Şimdi bunu sizinle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ne olduğunu bulur. Şöyle. 3 çıtalık bir kolonimiz. Şimdi bakalım bir içerisinde anası nasıl bir ana arıymış. Görelim. Bölmelerimiz işte 3'er çıtalık bölmelerimiz bunlar arkadaşlar. Yani böyle bir arıda arı petek sallıyor ve bakıyorsunuz içerisinde beyi olmadığını görüyorsunuz. Yani ne kadar komik bir durum olur ama %90 ana arısının olduğunu düşünüyorum ve burada arkadaşlar ana arımız. Şöyle. Çalışma iştahı olan güzel bir anamız şöyle. Maşallah diyelim arkadaşlar. Bir kere bin kere maşallah. Yumurtayı attı zaten içerisine. Nereye düzgün. Herhangi bir problem yok ana arımızda arkadaşlar. Şöyle. Koyalım bunu. Buna bir tane ham petek vereceğim arkadaşlar. Normal şartlarda zaten şu anda daha henüz ham petek yapımını gerçekleştiremedim. Yani elimde biraz ham peteğim vardı ama elimde biraz ham peteğim vardı arkadaşlar. Bunu kullandım. Şimdi daha yeni bir henüz ham peteği yapamadık. Ham petek. Onun için bir vakit ayırıp ham petek yapmam lazım. Bölmelerim petek istiyor ama şöyle. Şöyle şu peteği diğer kovanın bir tanesinden almıştım. Daha kabartılmamış petek, ham petek. Bunu şimdilik koyalım. Arımız boş durmasın. Petek örmek istiyor arı. O yüzden boş durdurmayalım arımızı. Şurada bir de yarım kek varmış, onu koydum içine. Şimdi şu peteği koparalım arkadaşlar burada. Arı arkadaşlar buna yavru attığı için değil. Bu peteğin böyle şey olması. Şöyle göstereyim size. Arı bu peteğin içerisine bal atıyor arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bal attığı için o yüzden bu peteği şu anda örmüş sanırsam. Ama ana arı ne yapacak? Diğer taraftan yavru taraf buraya devam edecek arkadaşlar. Şöyle. Bunu keselim burada. Alalım. Şöyle arkadaşlar, bu devam edecek artık. Bunun peteğini de verdik. Güzel oldu. Arkadaşlar bölme kontrolünde biraz geç kalıyorum aslında. Bunları daha önce kontrol etmem lazımdı. Olsun, sıkıntı yok. Yeter ki anar yumurtaya otursun. Bir petek fazla örmüş, bir petek eksik örmüş, önemli değil. Onu ayarlarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar videomu. Görüşmek üzere tekrar, sağ olun.